Efendi Hazretlerimiz koskoca bir ömrü Kur'an'a vakfetmiş, adamış, talebe yetiştirmiş. altmışlarda Efendi babamızın vefatından sonra anlata, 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 tebliğ, davet, Türkiye'nin her yerini dolaşarak, talebe yetiştirerek he, öyle bir hale getiriyor ki insanların putlaştırdığı bir takım şeyler var. Makamlar, mevkiler, diploma. Bakıyorsun gencecik hanım kardeşimiz, gencecik hoca efendi kardeşimiz hepsini bir kenara itmiş. Ben diyor peygamber varisine talibim diyor. Ben diyor hafız kelam olacağım. Ben Rabbimin kelamını ezberleyeceğim diyor. Ne var bunun karşılığında? Yani medrese okuyorsun da Nasara yansur nasran fevve nasırın okudun. Nahiv okudun. Efendim tefsir okudun, fıkıh okudun. Ne var karşılığında? E peygamber varisi olmak yok mu? He? Rütbetül ilim a'la ruteb. Rütbelerin en üstünü ilim rütbesi. Madem Mevla en üstün rütbeyi bu yapmış, Mevla'nın en sevdiği sıfat ilim sıfatı. Kimde çok varsa onu çok seviyor. Ama o ilim amelle teçhiz edilirse Allah katında ne kadar kıymetli. İşte buna talip olabilmek. Şimdi bir düşün ya, kolay mı yani? Sen şimdi çocuğuna ne kadar tesir edebiliyorsun? Namaza kaldırmak için ne kadar zorlanıyorsun? Kızının tesettürüne, damadının içkisine, gelininin bir takım eksik noksan huylarına ne kadar tesir edebiliyorsun? Yani komşunun İslami yaşamasına, eksik namazlarını kılmasına. Efendi Hazretleri'nin bir sözü var. Ne kadar garip ki Müslüman adama namaz kıl diyoruz. Bak, evet. Şimdi böyle bir dönemde Efendi Hazretleri öyle bir tesir ediyor ki, öyle bir kalpleri fethetmiş ki gencecik çocuklar çenesine jilet vurmamış, başında sarığı, sırtında cübbesi, gencecik hanım kardeşlerimiz bir iman abidesi gibi e, siyah laleler gibi çarşaflarını giymişler. Hadi bakalım zorla giydirebilir misin?
Evet.
Yapamazsın. Zorla neyi yapabilirsin yani? Şimdi bir Efendi Hazretlerini düşün, sözünün tesirine bak, bir kürsü gücüyle.
Evet.
Efendi Hazretleri bürokrat değil. Efendi Hazretleri devlet yönetiminde görev almamış. Efendi Hazretleri kürsüden anlata, anlata, anlata ama el ulema ve rasetül enbiya, alimler peygamberlerin varisleri, gerçek bir peygamber varisi. Düşünsene, günah ve isyan kirleriyle, zulümle kirlenmiş olan şu dünyanın İstanbul gibi büyük bir metropolünde, onun da göbeğinde bir peygamber varisi Yavuz Selim'de İsmail Ağa'da vaaz ediyor. İnsanların stres, bunalım, dert, keder, bir sürü sıkıntıların içerisinde geliyor, orada arınıyor, yumuşuyor, tertemiz oluyor, manevi atmosferle geri dönüyor. Darülemandır bu şehir, lakin giren yüz binde bir. Evet, cennetin yolu o kadar kolay ki aslında. Hele şu fitne döneminde hoca efendi çok ortalık karışık. Lan şimdi daha kolay. Adres çok olunca, fitne çok yağınca kazanç çok oluyor. Evet, bu işin taliblisi de az olunca öyle bir bavul para geldi. elli kişiye mi bölüştürsen daha çok olur, üç kişiye bölüştürsen.
E şimdi bu işin talibi az olunca rahmet aynı yağıyor, feyiz aynı yağıyor, nasip, kısmet aynen yağıyor. Eğer azsa o zaman pay çok düşüyor yani.
Evet.
Biz buna talip olmamız lazım. Bak Efendi Hazretlerini görüyor musun? Bir ömrünü Allah için Kur'an'a hizmetle geçirmiş. Benim gibi ne Mustafa'lar yetişmiş. He?
Elhamdülillah.
Her tarafa yayılmışlar tebliğ, davet. Hep Efendi Hazretleri bundan pay alıyor mu? Alıyor. Çünkü amel defteri kapanmayanlardan biri de işte, işte o Efendi Hazretlerimiz öyle zaten.
Efendi Hazretleri.
Vesile olmuş. Hani sadaka-i cariyenin yanında bir de e, evlat bıraksan bile, arkandan dua eden evlat bıraksan bile öyle. E bir de bir nesil yetiştirdiğini düşün. Koskoca bir nesil. Türkiye'nin neresine gidersen git, Efendinin ektiği tohumların verdiği filizi görürsün. Kezer'in ahrece şat'ahu fe'ezerahu festa'lada festeve ala suqi ila ahilaya. Sahabeden bahsederken hani bir tohum gibi, işte o tohumlar, Efendi Hazretleri'nin attığı tohumlar şimdi filiz verdi, başak verdi, yükseldi, gövdelerin üzerine dikildi şimdi. Şimdi meyve vermeye başlıyor artık yani.
Elhamdülillah.
Ne büyük bir nimet, ne büyük bir nasip.
Elhamdülillah.
Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri bizleri de o büyük zata layık birer manevi evlat eylesin. Amin.
Amin. Mahmudefendi Kuddise Sirruhu Hazretlerinin dönemi aslında yani şartlar çok çetindi.
Evet.
Zordu. Yani bugün bakınca her şey çok kolaymış gibi görünüyor ama o dönem öyle değil. Yani Allah demenin suç olduğu bir zamanda öyle bir zeminde Allah diyebilmek, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunu gösterebilmek hiç kolay bir şey değil.
Tabii e, Efendi Hazretlerimiz Üstadı Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu, dört mezhebin müftüsü.
Evet. Evet.
Hatta bütün kitaplar kaybolsa hepsini yazarım evladım diyecek kadar ilmi kudrete haiz bir şahsiyettir.
Allah Allah.
bin dokuz yüz altmış senesinde vefat edince, ama işte bin dokuz yüz altmışları düşün yani sıkıntılı dönemler, hani yirmi yedi Mayıs darbeler olmuş. Yassıada mahkemeleri, Adnan Menderes'in merhum. E zaten bir sene sonra da bin dokuz yüz altmış birde zannediyorum idam edildi. Yani böyle dönemler, sıkıntılar var. Hani şimdi tabii hani bir Z kuşağı, bir, bir yeni nesil e, bilmez tabii bunları. Her şey böyle hani hoppala zıppala zannediyoruz. Hep böyleydi zannediyoruz. Değil yani. Hatta ben bile şunlara yetiştim. E, rahmetli babam yanımda hani takkeli diye karakola götürüldüğünü biliyorum yani ben.
Allah Allah.
Hicri bin dört yüz unutmuyorum. Ulu Cami'den gelmiştik Bursa'da.
Evet.
Dolayısıyla böyle dönemler hani anlatılır ya, Osman Yüksel Ser'den geçti bu. Necip Fazıl'ın da çok yakın e, dostlukları vardı mesela.
Evet.
E, radyo programları yapıyor. Dolayısıyla radyo programında da e, Allah demiş.
Allah demek kanunen yasak olduğu dönemler. Zannediyorum o dönemler bin dokuz yüz kırklar olabilir. Ee, ve bunu tabii şikayet etmişler. Mahkemeye çıkıyor hakimin huzuruna. Hakim de diyor ki böyle böyle sen diyor Allah demişsin. Allah demenin yasak olduğunu bilmiyor musun diyor. Diyor ki Allah Allah öyle miymiş diyor. Yani aslında şunu vurgula, vurguluyor. Arkadaş yani bu Allah'a ısmarladık. Efendim Allah'a emanet. Allah Allah. Yani şaşkınlık ifadesinde de efendim hoş geldin derken de uğurlarken de bu millet Allah'a inanıyor ve Allah'a söylüyor. Yani kanunla Allah demek yasak olur mu ya?
Ya.
La efendi babamız da o da Bursa'da zannediyorum Yeşil semtinde herhalde şikayet ediyorlar. Bunlar zikir çekiyor la ilahe illallah diyor diye. Neyse mahkemeye çıkarıyorlar. Hakim de bakıyor ki yani nur gibi zat. E şimdi öyle bir kanun var diye herkes de efendim e, dinsiz imansız değil hoş. Yani imanlı bir hakim. Bakıyor ki nur gibi adam. E kanunda da şimdi la ilahe illallah demek yasak. E şimdi bundan nasıl kurtarayım? Demiş ki senin için demiş la ilahe illallah dedi diyorlar. Demiyordun değil mi? Efendi babamız da tabii kulağı pek işitmiyor. Ağır işitiyor. Ne diyorsun diyor. Ne diyor diyor. Diyor ki efendim diyor. La ilahe illallah dedi diyorlar senin için. Demedin değil mi? Ne demek demedim diyor. Dedim diyeceğim de diyor. <laughs> Yani dolayısıyla böyle de mert, dobra bir şahsiyet yani.
Evet.
E, defalarca yargılanmış. Dört kere idamla yargılanmış. Efendim kapısının önüne adeta gözcü karakolları kurulmuş. Ama onlar bildiğinden şaşmamış. Allah'tan başkasına boyun eğmemiş kimseler. Efendi Hazretlerimiz de öyle. Tabii sıkıntılar var o dönemler. Bir yüz altmış üçüncü madde vardı. Gençler bilmez. yüz altmış üç neleri paketlediler, içeri attılar. Öyle dönemler geçirdi yani bu millet. Ve Efendi Hazretlerimiz o dönemlerde yine ne yapmıyor? Baskılara aldırmıyor. Allah'tan başka kimseye boyun eğmiyor. Tebliğ, davet ve neticede e bakın işte öyle bir tohum atıyor ki böylesine pırıl pırıl beyaz papatyalar gibi sarıklı gençler, siyah laleler gibi efendim iman abidesi çarşaflı e, hoca hanımlar ve her taraftalar elhamdülillah. Ha birileri rahatsız olsa da eh, alışacaklar.
Elhamdülillah.
Bu millet var. İnancına göre giyiyor. Yani ben sakal bıraktım, ben cübbe giyiyorum. Ben seni kızdırmak için, sana ben protesto olsun diye giymiyorum ki. Ben inancımdan dolayı giyiyorum. Ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle yaptı diye giyiyorum yani. Sen bir şeyler giyiyorsun. Hangi gayeyle giyiyorsun? Kimse sana bir şey demiyor da sen niye bana bir şey diyorsun yani? Rahatsız oluyorsunuz yani. Öyle bazı yerlerde çarşaflara, tesettürlere saldıranları görüyoruz. Çay bahçelerinden kaldırıl, kaldıranları görüyoruz.
Ya.
Nasıl bir hazımsızlık yani bu? Nasıl bir hazımsızlık? Ya biz yurt dışına da çok gittik. Orada bile bu kadar rahatsızlık yok ya.
Yani hakikaten şu bizim memleketin gavuru gibi de yok, iyi adamı gibi de yok yani.
Çok doğru hocam.
Hani diyoruz ya bizim Türkiye Mekke gibi, Ebu Cehil de var, Ebu Bekir de var. Sıddık da var, zındık da var. Allah zındıkları bizden uzak eylesin yani.
Amin. Amin, amin.
Dolayısıyla yani dediğin gibi işte Efendi Hazretlerimiz o zor dönemlerde efendim tebliğ davetini yapıyor. Türkiye'yi dolaşıyor. Her pazar Yavuz Selim'de sohbeti olurdu. Her pazar sabahı. Ve sohbet metodu ne? Sohbet metodu şöyle. O gün Hatmace'de bir hafız efendiye Aşr-ı Şerif okutuluyor. Ha neresini okuyacak? Hafız. Fatiha'dan Nas'a kadar biliyor. Aklına neresi gelirse orayı okuyor. Efendi Hazretlerimiz o gün pazar sohbetini o hafız efendinin okumuş olduğu Aşr-ı Şerif'ten ne yapıyor? Vaaz ediyor. Yani Kur'an taptaze, kıyamete kadar baki. Ha, nasıl Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nazil olduysa demek ki Mevla onun gönlüne o ayetleri ilham etti. Demek bugün bu ayetlerin anlatılması lazım.
Allah Allah.
Ve o ayetleri anlatıyor. Zaten ilim, derya, Efendi Hazretleri tefsirinden mektubatına kadar, fıkhından, efendim mantığına, kelamına kadar hepsinde, hatta Efendi Hazretleri şöyle buyurmuştu. Mektubatta hani pirenin koyunun yününde dolaştığı gibi dolaştığını söylemişti. Hatta bazı işte e, biz Çınar altındayken Efendi Hazretlerimiz her hafta gelirdi. İşte ondan sonra on beşte bire çıkardı. on beşte bir gelir, sohbet ederdi. Nasıl bir feyiz ama biliyor musun yani? O sohbetten sonra yani böyle kenardan kenardan giderdim sınıfa ki birisi selam bile vermesin. Niye? Öyle bir manevi atmosferdesin ki o kaybolacak diye korkuyorum yani sanki. Ama herkes öyle. Nasıl bir feyiz bırakıyor efendi, acayip bir zat. Yani bugün eski tabii ihvanımız hep efendiyi bilir. Bir şeyler yani bir derdimiz olunca konuşurduk, sorardık. Efendi Hazretleri şöyle yapın, böyle yapın. Yani çoğu şimdi bakıyorsun, evet efendi seven çok genç kardeşlerimiz var. Belki bir sohbetini dinlemek nasip olmamış olabilir yani. Efendi Hazretleri'nde böyle acayip bir hani aura mı diyorsun, pozitif enerji mi diyorsun abi, ne diyorsun bilmiyorum da ben feyiz diyeyim ona. Nasıl bir feyiz akıyor böyle, hayret edersin. Ya oraya geliyor ve orada mesela şimdi mektubatı bir hoca efendi okuyor. Şimdi Efendi Hazretleri tabii de heyecan oluyor, bir şey oluyor. Biraz şaşırınca Efendi Hazretleri hemen derdi ki düzeltirdi. Hemen o da tabii düzeltince derdi, şakacıydı da, mübarek ben buradan görüyorum sen oradan göremiyorsun <laughs> derdi. Dolayısıyla hep ezber biliyor. Hatta efendi Ali Haydar Efendi demiş, şimdi çok kitap oku, ileride kitap okuma vaktin olmayacak diye.
Allah Allah.
Hem öyle vakti olmuyor hem de işte gözlerinin sebebiyle Efendi Hazretleri zaten zamanında. Çünkü yani öyle bir farklı bir şahsiyet ki küçük yaşında mesela hafızlığı bitiriyor. Önce tabii babası Ali Efendi de onun nezdinde, onun nezaretinde ilim tahsil ediyor. Efendim hafızlığını yapıyor. Kayseri'ye geliyor. Kayseri'de okuyor. Sonra işte Oflu Hacı Dursun Efendi de oradan icazet alıyor. Aşık Kutlu Efendi, o meşhur kıraat alimi, ondan ders görüyor. Ve askere gitmeden icazet alıyor. Ve talebe okutmaya başlıyor. Askere gitmeden de icazet veriyor.
Yani bunu şimdi medresede okuyanlar iyi bilir. Şimdi icazet alacaksın, öyle icazet almak efendim bir senede iki senede değil ki. O kitapları bitirmen lazım.
Evet.
O kitapları bitiriyor ve o kitapları okuyarak bitirtiyor. Hem icazet alıyor hem icazet veriyor. Askere öyle gidiyor. Askere gidince de mübarek komutan da şaşırıyor. Ne diyor biliyor musun? Ya diyor bu askeri diyor disiplin etme konusunda biraz zorluk çekerdik. Sanki bu sene diyor daha mülayimler diyor. Yani bu tertip biraz daha mülayim. Disiplin etmek kolay. Deyince birisi dedi ki, dedi komutanım bir asker var. Bu tertiple gelen bir asker var. Onlara vaaz ediyor. Onlara vaaz ediyor. Dolayısıyla çok tesir ediyor askere. Onlar da işte bu hal ondan kaynaklanıyor. O da merak ediyor. Bir de ben de dinleyeyim bakayım diyor. Ama benim geldiğimden haberi olmasın diye. Neyse tabii e, Efendi Hazretleri sohbet ederken tabii asker, askerlere anlatıyor. Konu ne? İslam'da askerliğin ve nöbet tutmanın önemi. Nöbet tutmanın, sen serhat boylarına nöbet tutuyorsun yani. He? Evinde teheccüd kılıyorsun kendine. Orada nöbet tutuyor. Bütün bir ümmeti, bütün bir vatanı koruyor yani. Şimdi bunu ayetlerle, hadislerle, misallerle anlatınca komutanın bile gözleri doluyor. Diyor ki bu asker diyor, askerliği bizden iyi biliyor diyor yani.